Evet, son günlerde mecliste bildiğiniz üzere iklim yasasını tartışıyoruz. Maalesef ki buna öncülük eden milletvekillerimiz var. Hepsini de söylemeyelim. İnşallah geçmez. İklimin, doğanın katlinden, hayvancılıktan, yani ne bileyim bitkiciliğe kadar her şeyi bitirecek. İnsanlığı bitirecek bir durum. Umarım bu yanlıştan dönülür. Bildiğiniz gibi bir deprem yaşadık. Depremin arkasından bazı kaymalar oldu. Burada Türkoğlu'nda da Türkoğlu Kılılı beldesindeyiz. Gördüğünüz gibi hemen arkamda TOKİ var. TOKİ evleri var. Burada sürekli akan çeşmeler varmış. Bu çeşmeler akmaz olmuş. Dağın eteklerinde çeşmeler var. Bu çeşmelerden su akmaz olmuş. Burada bine yakın insanın yaşadığını biliyoruz. Bunlar aileleriyle beraber binlerce insan eder. Ya binlerce insanın yaşadığı yerde şu anda bir sorunu yaşanıyor. KASKİ gelmiş bu bölgede bir çalışma yapmış, su kanalları açılmış. KASKİ buraya su vermemiş. Görüşülmüş, başvuru yapılmış, herhangi bir geri dönüş alınamamış. Yani iklimi tartıştığımız şu günlerde iklimi bozmaya devam ediyoruz.
Ha, İtten rezillik, hiç suyumuz yok, hiç hiç. Ne olacak bu hallarımız? İçecek suyumuz yok, bu çamaşır yıkayamıyor, bulaşık yıkayamıyor, hiçbir şey yok. Ha.
Bununla mı çekiyorsun suyu abla?
He, bununla çekiyor, bununla malımızın, melelimizin hiç suyu yok, hiç. Cumhurbaşkanım görsün bizim şu rezilliğimizi, görsün, görsün. Yardımcı olsun bize, ne var yanı, ne var yanı.